Güzel de bir gün. Hava yağmurlu. Benim ismim Güçlü. Herkese yenebilecek kadar gücüm var. Şimdi köye kim saldırıyorsa onları öldürme vakti geldi. Hey ticaretçi. İyi gibi gözüküyorsun. Lamaların nerede? Sor bakalım. Dur. Sor bakalım. Benim lamalarımı biri öldürdü. Gitme. Neyse. Kim öldürdüyse onun intikamını alacağım. Yoksa sen domuz mu? Kim öldürdüğünü söyle. Örümcek. Ok. Evet. Sanırım daha konuşmayı bilmiyor ha. Gulu gulular. Örümcek ölmüş dostum ha. Örümceği biri öldürmüş olmalı. Bakalım. Örümcek olmuş. Ölmüş. Neyse. Yepyeni bir maceralara gitmem gerek. Bilal ha? Bana hiçbir zarar veremez. Neyse biraz da geziye çıkalım. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Ormanın derinliklerine gideyim. Kurt dostum, bir kurt dostum ha. Neyse biraz daha gideyim. Küçük bir kuzucuk. Merhaba. Neyse. Tamam, burada full hayvanlar yaşıyor. Buradan gitmeliyim. Madene de çıkmama gerek yok zaten. Yağmur beni çok etkiliyor. Yam yam yam. Kalkan 11 hasar. 11 hasarlı bir balta ve 14 hasarlı bir kılıcım var. <laughs> Ve yakan kılıç. Ateş boyutu 2. Ateş boyutu 2.
Bir saat sonra. Of ya, hava kararmış. Hey, adamın dediği örümcek burada. Hey! Git uzak dur benden. Gel bakalım seni pis örümcek. Ah! Sen kimin saldırdığını sanıyorsun? Karnım acıktığı zaman seni yiyeceğim he. Örümceklere ölüm. Ha. Ah! İskelet. Ah, zehirlendim. Ah, ah, ah. Bana saldırmayı bırak. Ah, çok canım acıdı. Yam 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 yam. Kaçmam gerek. Evim. Yok etmek üzereler. Bakalım. Yemeğim de yok. Çok fakirim. Gölgeli camlarımdan bir şeyler var. Kurtçuk, senin yardıma ihtiyacım var. Kedi burada dursun. Karnın acıkmıştır şimdi sana. Al bakalım bunu. Kurtçuk.
Kemiklerini takip etme. Zırhım kırılırsın kırılırsın. Hiç umurumda değil. Daha yeni zırh. Çok da şey yoktur. Oh my god. Neyse şunları bırakayım. Biraz da şu maske. Saldır kurtçuk. Çok da önüme giremiyorsun. Nam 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 nam. Aa. Çok acıyor. Bakalım bakalım. Evet. İşte topçuklarını topladım. Oh. Bırakın benim peşimi. Kemik yiyebiliyorsam kemik yemem yemek. Ya bırak beni. Evde kalmalıyız. Malıyız. İlk çok. Gel. Buradan hemen kaçmalıyız. Evim. Gul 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 gul. Ah, ekstra hasar vermedi. Kaç. Gel.
Ne? Burası daha ısındı. Of ya, çok sıcak burası. Kurtçuk. Heh. Biraz yatmam gerek. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Oo, sabah olmuş. Kurtçuk. Biri yanıyor. Size pis zombiler. Yanın. Yemek yiyemiyorum. Ben de o zaman örümcek gözü yerim. Bakalım. Oh. Oh. Gel bakalım sen. Çok gereksiz. Çok gereksiz eşyaları. Kendimi tehlikeye sokuyorum ama. Ya da sana iki saldıracağım. Piki piki. Evet. Of, hayat çok sıkıcı. Herkesle savaşmak zorunda kalıyorum. İşte bu dünyada duramazsın. Bu dünyada duramazsın seni pis canavar. Nam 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 nam.
Evet. Seni. Dur. Durmayacağım. Seni de kıracağım. Dur bakalım burada. Şimdi böyle satıyor musun? Bunları zaten alırım. Sen kazıkçı mısın? Var. Senin ne kadar canın var? Seni pislik kazıkçı. Bu da hak ettin. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oo. Karnım biraz daha çok acıkıyormuş gibi hissediyorum. Ah. Neyse. Dayanmalıyım. Yam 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 yam. Eve girmem gerek. Evet. Siz inekler. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler hissediyorum. Ha. Bir benim boynumdan tutuyor. Aa!